Vücudumuzda karın şişliği ile ortaya çıkan gaz sıkışması, hayatımızı olumsuz yönde etkiliyor. Genellikle yanlış beslenme sonucunda ortaya çıkan ve sindirim sistemini alt üst eden gaz sıkışması, hemen hemen herkeste görülebilir. On binlerce vatandaş, gaz sıkışmasına ne iyi gelir, nasıl geçer sorusuna yanıt arıyor. Evde doğal ve probiyotik açısından zengin besinler tüketmek gerekir. Peki, gaz sıkışmasına ne iyi gelir, nasıl geçer, bağırsakta gaz sıkışması halinde neler yapılmalıdır? Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup, videoyu beğenip, yorum yapmayı unutmayın. Hazırsanız videoya geçelim. Yetişkinlerde meydana gelen gaz sancısı probleminin çözümü, bebeklere göre daha karmaşıktır. Kişi kendi beslenmesini inceleyerek, hangi gıdanın kendinde gaza neden olduğunu saptayabilir ve besin programını buna göre şekillendirebilir. Gaz sancısı nedenleri. Toplumdaki algıyla yalnızca beslenmeden kaynaklı olduğu düşünülse de, günlük hayatta gaz sancısına neden olan birçok durum bulunmaktadır. Bakteriyel sıkıntılar, vücutta değişen hormonal dengelerden ötürü, sindirim sisteminin hızında meydana gelen değişim gaz sancısına neden olur. Gaz sancısına sebebiyet veren en yaygın nedenler şunlardır. Ambalajlı ürünler ve hazır yiyecekler tüketmek. Beslenirken ya da nefes alışverişi yaparken, istemsiz hava yutmak. Ayak ve karın bölgesini üşütmek. Lifli gıdaların gereğinden fazla tüketilmesi. Son tüketim tarihi geçmiş gıdaları tüketmek. Herhangi bir besin maddesine vücudun gösterdiği hassasiyet. Aşırı alkol ve sigara tüketimi gibi sağlıksız alışkanlıklar. Uzun süre sakız çiğneme ve hava yutmak. Uzun süre gaz çıkaramamak. Süt ve süt ürünlerinin gereğinden fazla miktarda tüketilmesi. Yaşanan bağırsak ve sindirim sıkıntıları. Fazla baharatlı ve yağlı besinler tüketmek. Hızlı yemek yeme ve lokmaları çiğnemeden yutmak. Adet öncesi dönemde gelen ataklar. Gaz sancısı belirtileri nelerdir? Gaz ve gaz sancısı belirtileri tüm bireylerde neredeyse aynıdır. İşte, o belirtilerden bazıları. Geğirme, gaz çıkarma. Karında meydana gelen ağrı ve kramplar. Karında oluşan şişkinlik ve basınç hissi. Karnın fiziksel olarak normalden daha büyük olması en belirgin belirtilerdir. Gaz ve gaz ağrılarınız çok şiddetli ve günlük yaşamda iyi çalışabilme yeteneğinize müdahale ederse, hekiminizle iletişime geçmenizi tavsiye ederiz. Gaz sıkışmasına ne iyi gelir? Gazınızı çıkarın. Eğer gazınız varsa, gözlerinizi kapatın ve içinizdeki kötülükleri dışarı salın. Tutmayın. Bu her zaman mümkün değildir. Ancak tuvalete gitmek için biraz zaman bulabilirseniz, kendinize acayip bir iyilik yapmış olursunuz. İçerideki hava, er ya da geç dışarı çıkacaktır. Ne kadar içeride bekletirseniz, durum da o kadar kötüleşir. Süpürge otu. Bir tutam süpürge otu, yarım su bardağı su. Süpürge otunu iyice dövün ve yarım su bardağı su ile yutun.
Ebe gümeci. Bir tutam ebe gümeci, bir bardak su. Ebe gümecini iri olanlarını tercih ediniz. Tepeleme bir tatlı kaşığı ebe gümecini bir bardak su ile yutun. Günde iki defa çayını yapıp içildiğinde, huzursuz bağırsak sendromuna da iyi gelir. Bu tarife on beş gün devam edilir. İngiliz karbonatı. Bir su bardağı klorsuz suya iki çay kaşığı karbonat ekleyip, bardağın dibine çok az miktarda kaynar su ilave edip, çözülmesini sağlayın. Karbonat iyice çözüldükten sonra, bardağın geri kalanını klorsuz su ile tamamlayıp üç dakika bekleyip iyice karıştırıp, sabah ve akşam yemeklerden yarım saat önce tüketebilirsiniz. Bu karışıma bir ay boyunca devam edilmelidir. Zencefil çayı. Kaynayan bir su bardağı suya iki dilim taze kök zencefil ekleyip, beş dakika kısık ateşte kaynatın. Daha sonra süzüp ılımaya bırakın. Ilıdıktan sonra akşam yemeklerinden iki saat sonra tüketebilirsiniz. Bu tarif her gün taze hazırlanmalı ve bir ay boyunca düzenli uygulanmalıdır. Nane çayı. Nane çayını hazırlamak için, bir çay kaşığı kadar kuru naneyi, bir bardak kaynamış suya eklemeniz ve beş ila on dakika kadar demlemeniz yeterli olacaktır. Demlendikten sonra süzüp içebilirsiniz. Nane çayını da günde bir defa yemeklerden iki saat sonra tüketmelisiniz. Ancak nane çayını, reflü rahatsızlığı olan kişiler tüketmemelidir. Kimyon çayı. Yağ yakımına destek olduğu kanıtlanmış bir baharat olan kimyonu, yoğurdun içine bir tatlı kaşığı ekleyebilir ya da kimyon çayını uygulayabilirsiniz. Bir su bardağı içine bir tatlı kaşığı tane kimyon ekleyip, kaynatıp, süzüp içine yarım limon suyu sıkıp içebilirsiniz. Bal kabağı. Bal kabağı gaza iyi gelir çünkü, üretilen gazın miktarını azaltır. Her yemeğin yanında bal kabağı yiyerek problemin büyümesini engelleyebilirsiniz. Yemeğinizle birlikte küçük bir tabak balkabağı tüketin. Kendinize ait bir tarifle pişirebilir, buharda, fırında veya ızgarada hazırlayabilirsiniz. Mandalina kabuğu. Mandalina kabuklarını ve defne yaprağını kaynatarak suyunu çay olarak tüketebilirsiniz. Mandalina kabuğunu çiğ olarak tüketmenizde, gaz sıkışması ağrısını ortadan kaldıracaktır. Limonlu su. Her sabah bir bardak limonlu ılık su, doktoru uzak tutar. Kulağa günde bir elma tavsiyesi kadar hoş gelmiyor belki ama, yine de oldukça faydalı bir alışkanlıktır. Limonun vücudunuza pek çok yararı vardır. Bunlardan biri de gaz sancısına iyi gelmesidir. Bir tüm limonu bir su bardağına sıkın. Üzerine ılık su ilave edip, sabahları aç karna tüketin ve buna bir ay boyunca devam edin. Boldo çayı. Boldo doğal bir gaz gidericidir. Birikmiş gazı dışarı iter ve sindirimi geliştirir. Ayrıca, karaciğer sağlığı için muhteşem bir destektir ve atıkların vücuttan atılmasına yardımcı olur. Malzemeler: iki yemek kaşığı kuru boldo yaprağı, bir bardak su. Hazırlanışı. Suyu kaynama noktasına getirin. Kaynadıktan sonra, boldo yapraklarını ekleyin ve düşük ateşte üç dakika bırakın ve sonra ateşten alın. Demlendikten sonra süzün ve bir hafta boyunca günde bir kez için.
Tarçın çayı. Bu doğal çay, sindirimde zorluk yaşayan ve bağırsak gazı yüzünden sıkıntı duyan kişilere önerilir. Malzemeler: bir yemek kaşığı toz tarçın, bir bardak su. Hazırlanışı: Toz tarçını kaynar suya ekleyin ve on dakika demleyin. on gün boyunca öğünlerden bir saat önce veya iki saat sonra içebilirsiniz. Elma sirkesi. iki yemek kaşığı kadar içilen hafif seyreltilmiş elma sirkesi, ağrınızı azaltacaktır ve gazın giderilmesine yardımcı olacaktır. Buna bir hafta boyunca, öğünlerden iki saat sonra, günde bir defa devam edilir. Egzersiz. Gaz sıkışması belirtileri ile karşılaştığınız an, bacak ve göğüs egzersizi yapmayı deneyebilirsiniz. Yere sırt üstü uzanın ve bacaklarınızı karnınıza doğru çekerek bu hareketi on kez tekrarlayın. Bu harekete her gün düzenli olarak devam edin. Sıcak su torbası. Sıcak su torbası, özellikle gaz sancısı rahatsızlıklarını ortadan kaldırmak için en çok kullanılan yöntemlerden biridir. Sıcak su torbasını karnınıza koyarsanız, gaz sıkışmasına bağlı ağrıyı ortadan kaldırabilirsiniz. Unutmayın, en iyi sonuçları elde etmek için, beslenme alışkanlıklarınızı geliştirmeniz ve bağırsak gazına neden olan yiyeceklerden kaçınmanız gerekir. Güncel videolarımızı takip etmek için kanalımıza abone olup, bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.